Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gates of Olympus'tayız. Bugün neler yapacağız? Bakalım, izleyelim, görelim. Sizlere iyi seyirler. Kendime bol şans dilerim. Şu şekilde bir otomatik alım yapmak istiyorum. on iki buçuk lira ile farmdan deniyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün neler olacak. Güzel gidiyor bu arada. Zaten güzel gidiyor dedikten sonra alıyor koparıyor abi direkt. Süper. Hiç bekletmedi. yüz elli T L yedi peşine hemen içeri aldı bizi. Çok güzel abi. Of. Of. Elini kaldırman lazım. Delireceğim kaldırmazsa. Taç da gelecek. Gelmedi yalan. Lan nasıl verdi öyle lan? Ben böyle bir şey görmedim. Girişte abi, girişte daha. Selamun aleyküm dedik ya. Ay maşallah. Güzel. yedi çarpanla devam etmedi. Olsun. Beleşten girdik abi. <laughs> Devam ki. <laughs> Taçları gene bıraktı. Ne götürür? Sarıyı aldı götürdü. İndir çarpanı dede. Dede çarpansız geçme dede. İlk el çok güzeldi ya. Ben öyle bir el görmedim kafadan. Şuna bak. sekiz çarpan burada var. Combo lazım. Aldı götürdü peşine. Neyle devam eder daha? Etmedi. Olsun abi. Olsun. on beş çarpan. Güzel. Süper. on yedi çarpanla iki de buradan indi. on dokuz abi. Katlama challenge. Güzel. Devam et. sekiz çarpan burada var. Kum saati lan. Abi yirmi yedi çarpanım var. Vurgun yapacağız. Eseceğiz. Hadi lan son spin. <laughs> Esemedik. Esemedik abi. Olsun. Efsane kar abi. Direkt triko. Lan neler yapıyorsun sen? Abi bir yirmi daha çeksin ya. yüz elli lirayla girdik beyler. Şey yüz elli lira zararla girdik. Şu an sekiz yüz lira karımız var. Devam ediyoruz. Yok artık.
Daha konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. Tablo güzel. Devam ettirir bence. Güzel. Çek oğlum şu yeşilleri de. Devamını sana bırakıyorum. Neyse. İlk etaptan dört çarpan. Dede dede. Bugün yapıyorsun. yedi çarpan gitti be. Yüzük de alamadık ya orada. Tamam, giriş yaptırdın da boş geçme hadi. Güzel. Devamı yok ama. Güzel demeyeceğim ya. Ben karışmıyorum, sustum. Kupa. Uf. Çarpan da iki geldi. Kum saati. Kum saati. Neyse iki de oradan geldi. Tamam ya, daha ne versin ya. on çarpan altı yüz yirmi beş lira. Direkt. Kırmızı. Lan be. iki spin abi. Kupa. Şimdi çarpan. Süper lan. Sarı yeşil alayını aldı götürdü. on dört çarpanla beş yüz lira da buradan. Kılçıksız abi, tertemiz. Hadi lan son spinle de bir. Abi daha ne yapsın abi? Yeter abi. Şu altmış sekizi de eriteceğim. Bakalım. Yükseğe döneceğim ya. Gelmezse yükseğe döneceğim. Son on şey kaldı. Hatta durdurak abi ya. Boş versene ya. Kısa günün kârı diyek biz buna ya. Bir tane attık. Çarpan geldi. Arkadaşlar güzel bir karla müsaadenizi istiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.